Geldiniz. Evet, dün bildiğiniz üzere yeni güncellememiz geldi. Paskalya güncellemesi. Evet, Bade de yanımda. Böyle bir canlı yayın yapacağız. Bayağıdır da video çekemiyorum. Canlı yayın yapamıyordum. Çünkü sınavlar vardı. Ondan dolayı pek video falan çekemedim. Okyanus güncellemesinde falan bayağı kaynadı yani videolarım. Sınavlardan dolayı. Hoş geldiniz Mina. Bade hoş geldiniz yayınıma. Bugün beraber oyun oynarız. Tamam Mina gel. Ben sana davetiye göndereyim. Özel dünyada olduğum için davet etmeyince gelinmiyor. Mina'yı davet edelim. Davet ettim. Ya da dünyayı açsak mı acaba herkese, ne yapalım? Evet, Mina'yı bekleyelim. Gelemedi galiba. Tekrar davet edelim. Mina davet edelim. Efendim Özgüç T V falan. Velix de çevrim içiymiş. <laughs> Yok, sorun olmaz yavaşsa.
Özledim ya canlı yayın yapmayı bir türlü. Video da çekemedim. Hadi beraber oyun oynayalım. Monster Lab'a gidelim. Monster Lab eğlenceli. Gelin gelin. Hadi bakalım. Yavaş mı konuşuyorum? <laughs> Bilmiyorum ki internetinde mi sorun var acaba? Yavaş mı? Ben de anlamadım. Neyse koşun bulalım. Kitapçık mı bunlar? Bulalım. Arayalım bulalım. Buralarda yok. İki hız. Nasıl yapacaksın? Ben de bilmiyorum ki. Şu oyun bir bitsin bakarım nereden yapılıyor. Aha ben de buldum. Getiriyorum. Oldu mu? İyi bari. İyi, iki tane şey kaldı, onları da bulalım. Hemen. Bu arada geçmiş bayramınız kutlu olsun. Bayramınızı kutluyorum.
Aha burada. Aha da buldum. Eyvah. Eyvah eyvah. Geliyorlar. Kaç. Burada uyuyor. Uyuyakalmış. Kaç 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 kaç. Eyvah, yakalanmasam bari. Nereye geldim ben böyle? Eyvah. Önünden geçtim. Ee! Hayır. Yakalama beni. Tüh ya. Evet, yazık gariban uyuyor. <laughs> Gariban. Evet. Bade kurtaracak bizi. Yeah, biz kazandık. Gelin bok atalım. <laughs> Bok atalım. <laughs> Vay, kutu verdi. İyi, güzel şeyler verdi.
Ne yapıyorsunuz?
Hiç.
Kime emir?
Yayın yapıyorum.
Kime?
<laughs> Kimseyle. Oyun videosu yayını yapıyorum.
Ha.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Altın yumurta toplayalım. Gelin hadi o oyuna gidelim. O oyun yalnız. Beni takip edin. Hadi geliverin bakalım. Geliverin. <laughs> Olay anlat bakalım. Gelin. Hadi giriyorum ben. Aa, attı. Neyse tekrar gireriz. Ezgi yetimi.
Yok artık. Ya hırsızlık yapınca ne oluyor Allah aşkına? Günah. Neden yapıyorlar böyle bir şey ki? Anlamış değilim. İnsanların moralini bozuyorlar. Tüh ya. Üzülüyorum böyle şeylere. İşte keşke yapmasalar, insanlar böyle olmasa keşke. Ya kıyamam ya. İşte şey yapmak gerekiyor. Hesabının çalındığını anladığın an şifreyi değiştirmen gerekiyor. Hesabının şifresini. Allah Allah. Gerçekten insanlar böyle işte. Çok seviyorlar insanlar birbirini üzmeyi. Tamamdır. Velix'i de davet edelim. Gelir mi? <laughs> Gelmez ama. E ben bunları davet ede basmadım ki. Bunlar nasıl gelecek? Neyse. Evet ya.
Evet, ben de şu an tabletten oynuyorum. Ee, bazen şey oluyor. Mesela dün e, fotoğraf çekmeye çalışmıştım ben. Yanımda da biri vardı, hatırlamıyorum. O da fotoğraf çekmeye çalışmıştı. Fotoğraf çekememiştik P K X D'de. Böyle sorunlar oluyor bazen. Ay, dünyayı açmadım mı? Dünyayı herkese aç. Herkes gelebilsin. Kim nerede kız? Kim nerede? <laughs> Hmm. Tüh ya. Hmm. Neyse hadi gelin altın yumurta toplayalım. Gelebilenlerle böyle yayın yapalım. Bu arada canlı yayınıma like atmayı unutmayın. <laughs> Like atın like. Ya işte bazen ben de korkuyorum ya, hesabım falan çalınır. O kadar para yatırıyorum bir de. Dikkatli olmamız gerekiyor.
Neyse, oyun başlayana kadar şöyle paketlere bakalım. Güncelleme bayağı güzel bu arada. My Melody Paskalya güncellemesi. Böyle burada sadece parayla yapmamışlar, gerçek parayla. Böyle elmaslı da getirmişler. Böyle çok iyi olmuş, hatta mükemmel olmuş. Hep gerçek parayla yapıyorlardı. Elmasla şey yapmaları gayet güzel olmuş. Böyle. Bir de şu tavşan var. Sugar Crush tavşanı. yüzde beş ihtimal çıkıyormuş. Aynı şey gibi bu da. Chrome Blob muydu? Öyle bir şey. Onun gibi yapmışlar yine. Ve ben bundan çıkartmaya çalışsam bana hiçbir şekilde çıkmaz. Çünkü benim hesabım o kadar gıcık bir hesap ki. Bana yani şu ne oluyor? <laughs> Şu bedava çarktan hip hopçu tavşanı bile vermedi yani. O derece şey bir hesap. Evet Defne Fanya, senin için çok kötü olmuş ya. Nasıl full gerçek para olsun? <laughs> Parayla alamayanlar da var ama. Ee, hani şimdi bu elmas. Biz elmas alabiliyoruz zaten buradan. altı yüz altmış altı elmasın sıfır. Abi çok kötü bir şey ya. Çok kötü ya. Burada da My Melody, Melody <laughs> paketleri var. Ben buradan kızın kıyafetini aldım çok beğendiğim için. Evini de almayı düşünüyorum. Mükemmel çünkü. Mükemmel ötesi mükemmel. Burada da erkek versiyonunun kıyafeti var. Bunun ben sadece yeleğini beğendim. Üstünü. Başka bir şeyini beğenmedim. Bir de ayakkabısı güzel. Tamam, şortu da güzelmiş. Ama alma gereği duymuyorum. <laughs> Fazla para harcamayalım.
Almalı mıyım? <laughs> Aa, kapşonu var burada. Tavşikli tavşan. Başladı mı? Hadi tamam. Oynayalım. Buraya bas, buraya. Heh. Hop, yumurtalarımızı da toplayalım. Oo, ben oraya nasıl zıplayacağım? Zıplayamam ki, neyse. Buradakileri toplayalım. Bakalım kaç tane toplayabileceğim. Ay. Çıkabilsem bir de buraya. Çıktık. Hop zıpladım hop. Bunu da alalım. Alacağım inşallah. Aldım. Şu an dokuz tane toplamışım. Hoppala hop hop. Vay, şurada dolu yumurtalar. Toplayalım buradakileri. on dört tane topladık. Hop. Hopala. Buraya da zıp- Heh, zıpladım. Hadi. Vay, bitti mi? Bitti. Evet ya. Hırkayı ben çok beğendim. Arkası. Çilek tutuyor. Çok tatlı. <laughs> Hadi bir daha oynayalım.
Olur, bunu da oynayalım. Pet Freddy'de oynarız. Orası yenilendi diyorlar. Yani baktığımda ilk girdiğimde P K X'de yenilendi diye bir şey gelmişti. Zaten diğerki güncellemede de kaplamasını mavi yapmışlardı. Ben daha hiç bu güncelleme geleli oynamadım. Bir girer bakarız. Ben gerçi robota da girmedim hiç oradaki oyunları. Bu güncellemede hiç girmedim. E, bayramda harçlık topladınız mı bakalım? <laughs> Aa, kutu var burada. Kalpciklerim, burada kutu var. <laughs> Alayım bari. <laughs> Ne oldu? Oyun da bitti. Neyse, sürpriz kutu buldum. Ha. En çok basan kazanır mı? Hadi gidelim. iki bin tane yumurta mı topladın? <laughs> Maşallah. Ben daha on dokuz tane topladım. <laughs> İyi mi? <coughs> Ha, para. Maşallah iyiymiş. Ben de fazla el öpmediğim için bir kaç ne kadar topladım. Kardeşim bile beş yüz topladı. Ben iki yüz topladım <laughs> galiba. Ama bir de şu an ben misafirlikteyim, başka yerdeyim. Eve gidince amca, amcalarımın el, e, konuşamadım. Amcalarımın elini öperim, verirler. <laughs> Robotun arkasında kutu. Tamam, gideriz oraya da. Bakalım şu